The Wolf Among Us iki ilk tanıtım, Türkçe altyazılı.
What does that sort of work...
Hadi bakalım.
You're listed here as a private investigator. What does that sort of work entail?
Depends on the night. Most nights it's watching, waiting for a slip up. I don't know, someone gets greedy, someone gets brave.
And that's what you were doing the night of the incident.
Bu arada Wolf Among Us'a şeyin en iyi oyunu diyorlardı da ben Walking Dead bunun üzerinden attılar arkadaşlar. Hani bazıları şey falan diyordu da e, Wolf Among Us en iyi oyunu falan da Walking Dead bu oyunun harbi üstünden attılar.
Yeah. Took me weeks to track them down.
Oy.
They hadn't cast so much as a shadow. Till that night.
Walking Dead'i oynadım, tekrar niye başlayayım?
You've been hesitant to share with us. I assume it has something to do with confidentiality associated with the job.
Bu kim la? Lan yoksa o, o mu lan?
Something like that.
Your boss, Miss White, said things didn't go as planned.
Miss White.
She mentioned that there was some violence. In the moments when you find yourself losing control, how does the anger manifest itself?
Öfke demek ki böyle gösteriyormuş şunu kendisini. Bunu Telltale yapıyor da ee, eski Telltale yapıyor, ana Telltale yapıyor da final bir müzik yakışır.
Güzeldi. Ağzına yüreğine sağlık. Teşekkürler. Bence bir şey diyeceğim. Oyun hakkında yorumumuzu yapalım. Ben beğendim. Oyun kötü değildi. Gayet tadımlık. Böyle iki yayında üç yayında bitebilecek bir oyundu zaten. Tadını da çıkararak bitirdik. Gayet güzeldi. Ama ee, bir tek sanki şeyde bir sıkıntı yaşadım. Ne denir ona? Nasıl anlatabilirim? Aslında seçenekler çok oyunun sonunu değiştirmiyormuş yani. üç tane son varmış. Yani ben ne seçersem seçeyim üç tane son var zaten. Her türlü de oraya geliyormuş muhabbet yani. Değil mi? Ya ben, ben gayet güzel bitirdiğimi düşünüyorum da. Sondaki Fate değil mi? Evet. Zaten onu mesajını verdi biraz da. Sanki herkes kılık... Ya ben şey sandım. Ya o kızı da öldürecekler, hikaye devam edecek ya da harbiden Fate gibi olabilirdi zaten. İkisinden biri oradan o çıkardı. Bir de altyazı çok kötüydü ya. Bak ilk bölümün altyazısı çok güzeldi. Ama mesela ben bazı yerlerde ben kendim düzelttim anlayarak ki İngilizcem öyle benim muhteşem efsane İngilizcem yok ama yani makine çevirisi gibi bir şey muhtemelen. Kendileri çevirmemişler. O orayı tam çözemedim. Altyazılarda bir problem vardı yani. Onu hissetmek de kötü oluyor. Batman güzeldi. Batman de çok güzel oyundu. Toad ve oğlu oldu değil mi? Ya bir de hikayeli seçenekli oyunlarda ben şeye tutuluyorum arkadaşlar. İnsanların artık şunu anlaması lazım. Bu oyun seçenekli ve ben bunu tek kişi oynuyorum. Tamam mı? Şimdi mesela şu an kaç kişi var burada? on bin dokuz yüz yazıyor. Şimdi on bin dokuz yüz kişinin istediği cevabı veremem. Bunu artık anlamanız lazım. Muhtemelen dokuz yaşında falan bir beyinle düşünüyor bunu yazan arkadaşlar. on bin sekiz yüz kişi olduk mesela. on bin sekiz yüz kişinin aynı düşünmesi imkansız. Böyle bir şey yok. Bunu anlamanız lazım. Ki abone chat'teyken bunları yaşıyoruz. Yani abone chatten çıksam neler neler yaşayacağız. O yüzden chatte çok ilgilenmiyorum ve chat'in cevaplarını çok önemsemiyorum. Bu yüzden böyle davranıyorum. Yani davranışımı anlamanız için anlatıyorum bunu. Boş yere öyle de söylemiyorum size yani şey, senin ne dediğinin önemi yok. Senin dediğini dinlemeyeceğim. Bunların sebebi bu yüzden. Onu anlamanız lazım. Ya bebe. Banlarım bak seni ha. Şımarma. Baştaki neresi sondaki fake'miş. Ha belki de o da olabilir ha. O da olabilir. Ne metroymuş ya amına koyayım, sikti beni metro diye diye de bok gibi oyun ya. Bok gibi oyun.
Ben beğenmek zorunda değilim abi. Bana göre kötü bir oyun. Bak belli bir kitle çok seviyor olabilir. Başka kişiler çok aşık oluyor olabilir. Bana göre kötü bir oyun. Emeklerine laf etmiyorum adamların. Bana göre kötü bir oyun. Benlik bir oyun değil. Benim tarzıma göre bir oyun değil. Ha, beni ilk başta belki Metro Exodus'a soksaydınız. Tamam mı? Ben bunu bilerek sordum size. Şu mu, şu mu, şu mu diye. Beni belki Metro Exodus'a soksaydınız. Diyecektim ki Metro Exodus efsane bir oyunmuş. Bir ara Metro iki bin yirmi üçü de oynarız. iki bin otuz üç. Anladın mı? Sevmek zorunda mıyım abi? Her oyun her kitleye hitap edebilir mi ya? Oyunun en başında Faith olarak gördüğün kişi gerçekten de Faith. Oduncu ile olaylardan sonra geri dönüyor ve Nerissa ile kılık değiştiriyorlar. Faith Nerissa kılığındayken George'ye gidiyor ve olanları anlatıyor. Böyle de Georgie de Faith'i öldürüyor. Aslında öldürdüğü kişi Faith kılığındaki Nerissa. He. Levix eyvallah.